Şey var. <clears throat> Su firmaları promosyon su dağıtıyor. Şimdi yeni hobim o.
Hobiye bak.
Evde durduğum için gün içinde böyle kapıyı çalıyorlar, su getiriyorlar. Oh çok güzel diye. Çünkü bana geldiği zaman diğer dairelere de gelmiş oluyor. Geçen gün abi term... E, neydi? Termosifon diyeceğim. Termometre promosyonu var böyle yanında. Niyeyse su firması termometre promosyonu yapıyor. O da ayrı kafa. Mıknatıslı falan. Ulan dedim çok güzel termometre. <laughs> Apartmanda üç kattaki dairelerin kapılarını gezip hemen suları ve termometreleri aldım. Diğer kağıtları bıraktım. <laughs> Termometreleri sonra kestim. Şimdi salonda bir sürü ufak termometre var. Her odanın ısısını öğrenebiliyorum evde.
Güzel. <laughs> Peki bunun sana marjinal faydası nedir?
Abi eğlenceli, termometreye parmağını bastığında yükseliyor falan orayı falan diye. İki kişi gelirse hani parmak ısı, ısı yarışı yapıyorsun. PlayStation oynamaktan daha ucuz bence yani.
Abi I Q sevi- seviyemizle ilgili yeteri kadar <laughs> bilgi verdiğimizi düşünüyorum.
Niye?
<laughs> Niye diye.